Ekran yakalama mı kapalı gelmiş herhalde. Dur bakayım, şimdi olması lazım.
Evet arkadaşlar, bugün size bu P U B G oynayacağız.
Yok.
Kazandık mı? Kaybetmişiz.
Bir saniye hemen.
Oğlum gözükmüyor ki, yayın gözükmüyor ki bende. Nerede yapıyorsun yayını? Yayın açık değil mi Ersin?
Yayın açık açık şunu bekle bekle bir saniye ya. Bir saniye dur çocuk.
Ama gözükmüyor yayın bende.
Geldi mi? Tamam mı? Görüyor muyuz?
Bonk.
Bir dakika. Tamam, ses filan her şey tamam mı? <laughs> Ben açtım telefonda bakayım dedim. Görünmüyor şu an hiçbir şey. <laughs> Tamam.
Görünmüyor diyorsun oğlum abi.
Görünüyor değil mi? İyi değil mi şu an? Dur bak gidiyoruz.
Kısa kısa.
Ne dedi? Ne dedi İbo? Nere dedi?
Bakayım bir daha.
Allah Allah. Dur bakayım ben neye yanlış yaptım?
Oluyor.
Hmm.
Ha, şimdi oldu lan.
Almadan gidiyorum. Tek gidiyorum. Ee, ölmüş. Öldün mü? <laughs> Dur bir, bir şeyler karışık gitti. Bir şeyler problemli gitmiş olmalı ki. Dur. Sakin. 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 Ben hep senin yüzünden öldüm zaten İbrahim, biliyorsun değil mi? Hep senin yüzünden öldüm zaten.
Ben ne yüzünden de öyle lan kardeşim öyle
Allah Allah. Beklenilmeyen bir hata oluştu diyor.
Oyun, oyun oynanıyor işte oyun.
Yok. Seninle alakası yok. Oyunla da alakası yok. Yayınla alakası var. Görmek istersen görürsün de.
Vay adam oynuyor la.
Dur bakalım. Evet. Güzel. Hatayı niye bekledim zaten abi. Evet. Evet.
İyi ki öyle
Aynen öyle. Katılıyorum sana. Hadi ölün gari. E, Allah ikileş mi aldın? Bana konuşun bak bak bana bak diyorsun sen. Dırık.
Sen de bir yere yaşamışsın.
Bekle, daha ısınma hareketleri daha yeni. Bugün e, ölüm maçına girdim. yirmi beş kilo aldım. dört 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 ardı ardına. Kendime geldim. Ne, ne bunlar ne yapıyorlar lan? Kick mi kick mi? Kime? Oyuncu kim?
Atma atma.
Bir, basıyorum.
F ikiye bas. Bak midden nasıl vuracağım bak. Benim de A P var.
Oğlum kıvırma. Kıvırma çocuğum.
Ne diyorum ben ne yapayım? Öğrencim olur oğlum ben.
Kim o bana sıkan lan? Sen mi sıktın lan bana? Kim sıktı?
Ben ne sıkım? Aşağıda yazıyor ki.
Oğlum niye sıkıyor? Niye sıkıyor? Niye sıkıyor? Niye sıkıyor? Niye sıkıyor? Niye?
Ne ban yiyeceksin lan? Ban yiyeceksin lan. Ban lan.
S sıkmasın.
Okulda ban yersin ban yersin.
Niye sıkıyor? Cana bak yetmişe düşürdü ya.
Ha? Aa.
Uyar o zaman, söyle sıkmayın birbirinize dedi.
Kısır.
Adam canı, canı sıkmasın dırık.
bin üç yüz elli mi? bin dört yüz on lira falan koyuyor T L.
Allah Allah.
Şu anda yatırsan öyle. Eğer vaktinde yatırsan güzel.
Ya oğlum bak şu bebeğe bir şey de İbrahim bak uyaracaksa uyar.
Hı?
Şey, konuşma tuşu hangisiydi lan?
Zaman gel K K.
Birader niye sıkıyorsun birader?
Anda yatırırsan öyle öyle oturuyor, yatırıyor.
Canı, canımı sıkmayın. Bilme anlamadım. Kim bu ya? Ha öyle mi?
Şunu atalım, Şunu atalım ya.
At ya at. Kendini oyunu attırmaya çalışıyormuş. Analiz yaptı arkadaş.
F F F. Hadi git. Ver o silahı da bana.
Olacak iş değil ya. Biz dört kişi, dört kişi de yeteriz.
Olur, olur. Allah.
<laughs> Ya bazen gıcıklar var.
<laughs>
Abi problemliyim ben. O da problemli. Sıkıntı işte. Ne yapacaksın? Öldün mü yine? Bak se Bak şimdi seyret, seyret.
Mor böyle adam.
Şov yapacağım şimdi. Birazdan şov olacak. Şovlar başlayacak. Ya keşke ölüm maçı girsek. Elimiz alışsaydı bir ya.
Bu da derecesi şunu.
<laughs> Doğru doğru diyor, doğru. Evet evet. Evet. Evet.
Nerede?
Ondan biraz zor olacak ya, dur bakalım.
Helal.
Arkada.
Helal.
Ay. Utan utan. Utan İbrahim, utan.
Niye oğlum?
Hani oğlum elin ne oldu el?
Aa, çözemedim.
Aa, çözemedim. Hadi hadi lan hadi.
Ana hadi lan hadi. Helal.
Helal.
Saliseler kalıyor.
<laughs> Eyvallah.
Nasip abi silah atsana Ersin.
Atayım mı?
A P atsana bana bir.
Heh.
A P at A P. Ona al, onu sana sayayım da A P at.
Yetmez para. Param yetmez. Param yetmez.
Yetiyor yetiyor çabuk hadi.
<laughs>
Yapacağım peki. Bu ne oğlum ya?
Tırık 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 yapma.
Manyak bak anlarım ben ya.
Şşş.
Bir.
Şşş, sakin. Bak! Beklemiş orada bak.
İki.
Oturup çökmüş oraya beklemiş bak.
Beş tane. Adam adam adamdan aldım A P zaten.
Eee, ee, vuramadı. Eee. Tüh senin var ya.
Arkamızda bak.
Tüh senin var ya ben. <laughs> Erinmeden beklemiş orada. Gitti oğlum, gitti artık o. Gelmez. O ne yaptı? Kimi vurdu o? Bak. Canı da gitti bak. Bak canı da gitti. Tamam ses. Selam aleyküm. Bak oradayım ya. Ay aşağıdayım bak ben. Dur ya işte şu silahımı alacağım ya. Tamam. Başka hiçbir şeye gerek yok.
Pabliso izliyorum bak buradan seni.
Kimi? Kimi izliyorsun?
Pabliso'yu.
Tabii sen ha.
Ana sorry sorry sorry.
Ne yapıyorsunuz?
Vururum seni.
<laughs> Adamı niye sıkıyorsun lan?
Yanlışlıkla sıktım. Bıçak attım yanlışlıkla ya.
Shit shit shit. Shift shit yürü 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 gel gel gel.
Adam çıktı lan.
Gel lan.
Dur lan dur, orada kimse yok oğlum, gelsene buraya, sen niye kafana göre oynuyorsun?
Gitti lan hepsi.
Short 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 short. Geçemezsin zaten.
Yoklar. Buradalar mı?
Sağda sağda.
Bak işte. Gelmiyorlar ki abi, basın diyoruz gelmiyorlar ya. Neyse. Adamı niye izliyorsun ya? Adam dizi mi?
Dur lan bir dur lan bir dur bir.
Ha, tek mi kalmış, tek kalmış. Ah. Neyse. Neyse. Olmadı ya. Niye öyle oldu? Bak sen.
Öldüm oğlum.
Ay.
Alamadım. Evet arkadaşlar, bugün Esin'le birlikte Bırrın bırrın olduğu video evet.
Oğlum üç kişi mi kaldık?
Hmm.
He?
Evet ama yeniyoruz baksana.
Neyse. Safe oynayalım ya.
Hep ne oğlum? P U B G mi de
iki ve bir. iki ve bir <laughs> bakayım. Hayır.
bir.
üçe bir. Nasıl? üçe bir derken?
üç, üç, üç.
O, onlar niye çıkıyor?
Onlar da çıktı.
Sıkılarına F, alt F mi çekiyorlar? He?
Bunu kafa diyorlar.
Oğlum takıldı kaldı otuz iki saniyede ya. He.
Bana bak bana.
<laughs>
Oyunda bana baksana.
Bakıyorum sana.
Oğlum bana getir bana.
Hı? Ne yapıyor?
Pabliso buradayım Pabliso.
<laughs> Maskesine bak. Niye bekliyor şimdi anlamadım ben ya. Ya çık ranch girelim ya. Ranch daha güzel, sakin. Sere serpe ayılar geliyor. Ceylanlar geliyor.
Artık oynayalım mı?
Ne?
A T S.
Hangisi?
A T S.
Girelim lan, ne olacak? Çık.
Ha bundan sonra siz yok lan öyle çıkma, ban yeriz dur.
Ha.
Zaten on üçte biter.
Banını. O zaman Valorant girelim.
Valorant mı?
He.
Tamam Valorant diyor.
Pabliso, e, Valorant girelim mi ya?
Ananan.
İster misin? Ne istiyorsun? Pabliso'ya soralım. Hangi oyun istiyorsun Pabliso? Dur. Bak. Forza var. G T A beş var. E, Valorant var.
Yok oynayayım oğlum biliyor musun adı?
C S var. E, başka ne oyun var? E T S, A T S.
Sen on, olanlar oğlum.
Ranch var. Yani tekrarladım.
Benim yok ya. Benim var da bu var da şey yok.
Hmm.
Yayın yapmıyorum ben.
SnowRunner var. Ondan sonra başka ne var lan? Hangi oyun vardı en son aldığım başka ya?
Hayır. Lunch olmaz ya lunch. Lunch bende yok ki.
Aha örneğin Ranch. Bak Ranch dedi. Aa, arkadaşlar Ranch yok. Fakir kardeş, fakir fakir.
Fakirim ben.
<laughs> Fakir. Hadi şunu alalım çıkalım hadi.
Nasıl yaptım oğlum nereye?
Geldi geldi geldi. Duvara duvara sinmiş. Duvara sinmiş. Duvara sinmiş. Gel lan buraya gel. Duvardan birbirine geçiyor mu? Gel alacağım seni gel. Aha aldım. <laughs> Bir mermi aldım. <laughs>
Boşa boşa vurdu.
Bir mermi aldı adam. <laughs> Bitti mi? İkinci yarı diyor.
Tamam on üçte bitiyor lan tamam. Buraya bakalım.
Ha öylesene. Adamlar çıkınca bitmedim dedim ben de.
Ben demedim. Flash, Flash, A-Bank. Flash.
Konuşma K miydi ya?
Flash, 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 flash al.
Ne ne alacağım ben? Ne istiyorsun? K mi konuşma?
Flash, flash bank. Flash al, flash. Yukarıdan at bana flash alıp. Yok. Şimdi bak. Öldür anasını. Hı, helal attı lan. Helal lan sana. Önüme atmayacaktım, üstüne atacağım.
Tırık al.
Oo.
Ey kafadan yedi. Ey! <laughs>
Karda karda. Oğlum nereye atıyor? <laughs> Ya adam gelmiş ya.
Dur dur. Nereye gitti?
Manyak ya.
Vay dırrık vay. <laughs> Buradaydı, ölmüş ha, ölmüş. Ölmüş.
Aşağı kaçık abi.
E, bak H S H S H S H S.
Oğlum gelir. Geliyor da bitecek de yemek yiyecek. Gelirse. Ersin yayın güzel lan. Dondun mu oğlum? Yayın güzel.
He?
Bak abi. Abi abi abi.
Yeniyor şu an.
<coughs> Yayın ne oldu, donuyor mu?
Ersin. Yo yo donmuyor.
Pabliso yayın iyi mi? Pabliso kardeş.
İyi. Ersin bana bir ke keleş at.
Abi görüyorsun böyle oynayacaksın bak. Yele yele anla. Kedinin fareyle oynadığı gibi. Tamam. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun lan?
Keleş at. Neyse oyna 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 tamam.
A K istiyorum.
Flash at flash.
Aa yetmedi, şey yetmedi lan. Mo moli moli.
Ben atarım sana flash.
bir, iki, üç. Of.
Adam yakında dur.
Çekil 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 oğlum, çekil, drop yapma.
Dört canım kaldı lan. Gelsin çıktı adamı.
Nerede?
Ne vurdu be?
He orada. Çık. Bak. Al al A K'yi al, gitti A K'mi al.
Aslanım canım yok.
Beklerim beklerim çıkmaz.
Bye.
Ya anlamıyorum ya.
Bye.
Adam kaçmaz için fırsat verdin abi canım. Ya bak ben işkillendim, yayın donuyor mu ya?
Yok lan donmuyor oğlum donmuyor ya.
Niye o zaman ben, beni strese sokuyorsun sen?
E niye stres sokacağım oğlum seni? Yayına bakıyorum bizim ya. Ben haberin yok bana. Long. Öf.
Tamam. Tamam tamam tamam.
E, vurdum lan.
Tamam. Nereden? Oradan mı gidiyorsun? Ha gel. Flash atacağım.
Flash at flash.
Flash. Bir. Atayım mı?
Ee, dur dur. At.
Attım. Allah. Adamlar uçurdu, bir şey kalmadı.
Siktir oğlum önden ya.
Oğlum beni mi gördün sen ya? Beni görmüş.
Lan.
Allah. <laughs>
Short short.
Al terörist terörist win. Al öldüm. Al.
Ya.
Ersin sen öbür ya- yana geçe dururdum ben geliyorum tamam mı?
Ne yapayım? Nereye geçeyim?
Şimdi Valorant'a geçiyorum tamam bitince. Ben geliyorum.
Nereye geçeceksin de?
beş dakikaya geliyorum.
He?
beş dakikaya tamam mı?
Atıyorum. Hop.
Bak bak.
Dur oğlum bir oyun bitsin de. Ey, ey gitme gitme. Abo silah var mıdır lan? Dur bakayım. Aldım. Kaç.
Böyle git ya. Hı.
Gelecekler. Gelecekler onlar. Come on baby. Come on baby. Ay, ya bak. Mesaj yazma. <laughs> Bak senin mesajına baktım diye öldüm, gördün mü? Kaçırdım. H S'ydi belki o.
Tamam.
Puh sana mı? Ne adamsın ya.
Git sana.
Ne adam ya.
Rahatsız.
Ne adam ya. Rahatsız ya.
Kim lan?
Ne alsam ya? Al şunu aldım ya. Aha. Ben niye gidiyorum ki anlamadım. Gitme. Gitme, orası sıkıntılı, gitme. Gitme, öleceğim bak. Bak öleceksin. Bak işte. Ya hiç sorma ya. Yazmasaydı kazanacak. Bir emoji atıyor ya. Banlayacağım onu, az kaldı. Geliyorum. Çabuk o eli al. Bu eli al. Diggle'ını, diggle'ını, miggle'ını. Bundan sonra safe oynayacağım. Bana karışmayın. Şunu yap, bunu yap. O ne, kim atıyor? Kim atmaya çalışıyor? Oyunu mu bitirmeye çalışıyorlar?
Hmm.
Vay dırıklar vay.
Gördün mü? Publish atma.
Allah Allah.
Yaşat.
Geri. Bomba bende. Bombayı kuracağım, dur. Orada adam var mı?
Evet.
Ya vuruyorum ama ya.
Ne vuruyoruz ya? Ne oldu?
Yılan C S'cisiyim ben.
Kes tamam. Fazla zıvırda
Kaç adam vurmuşsun gördün ya sen bana diyordun ya kaç vurmuşum?
Fazla zıvırdama.
Kaç vurmuşum? Gelsin bak. Bak bak bak.
on dört on dört on dört.
Tamam. En son kaçtı? İkiydi.
iki evet. Geliyor. bir iki. Attı. Nereye gitti lan o? Oha lan. Al onu, al onu.
Good job. Ben geleceğim Ersin, tamam mı?
Nereye gidiyorsun bir saniye?
Geleceğim geleceğim. beş dakika gelecek. Sen Valorant'a